Şimdi biraz evvel de söylediğim gibi tabii burada maksat kavga etmek, intikam almak, siyasi olarak kendinizi tatmin etmek olmaması lazım. Hep demin de söyledim. Milletin derdine derman olma noktasında siyasilerin birleşmesi lazım. Ve doğru olanı, faydalı olanı kim yapıyorsa yapsın, onu takdir etmek lazım. Bu bizim hem milli görüşün, prensiplerimizin bir gereği, hem inancımızın bir gereği, hem de bilimsel olan bu. Şimdi bir iktidar yaptığı her şey yanlıştır. Ağzıyla kuş tutsa da biz bunu beğenmeyiz derseniz bu bilimsel de olmaz, etik de olmaz. Şimdi bir çaba gösteriliyor, bir niyet ortaya konuluyor. Efendim bu çok gecikti, evet gecikmiş. Efendim çok yetersiz, Türkiye'de bu kadar milyon genç işsiz var. Tamam. Efendim sanayiye, teknolojiye 18 senedir aklınız neredeydi? Betonla, çimentoyla, AVM'le, rezidansla uğraştınız. İyi tamam da sonuçta ortaya konulan bir niyet var. İstihdam oluşturma niyeti, üretim yapma niyeti. Bunun tabii takdir edilmesi lazım, tebrik edilmesi lazım. Efendim bu otomobil %100 yerli milli değil. %1 bile %0'dan evladır. Yani %20 oranında, 30 oranında, 40 oranında da yerli olsa, işte prototipi, ilk modeli İtalya'da yapılıp buraya gelmiş de olsa, yine de bir niyettir. Destek olunması lazım. %30'la 40'la başlayıp bunu %70'e 80'e çıkarmak lazım. Biz zaten bunu başından beri söyledik. İşte İHA'larla ilgili, SİHA'larla ilgili, savunma sanayinde yerli ve millilik oranının arttırılmasıyla ilgili her zaman iktidarın arkasında olduk, destek olduk.
Destek veriyorsunuz.
Burada da aynı şeyi söylüyoruz. Evet çok gecikmiştir, yeterli değildir. Ama istihdam oluşturmaya, üretime, sanayiye, teknolojiye yönelik bir niyet, bir adım, bir gayret olduğu zaman da tabii destek olmak gerekir diye hep söylüyoruz.